Hanımlar, beyler, Pembe Bilgiler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle yepyeni bir programla karşı karşıya geleceğiz. Nasıl olacak? Soramadığınız soruları ben sizin için Ali Murat Gökçe hocama soracağım. Bunun bir rahatsızlık mı yoksa normal bir durum mu olduğuyla alakalı fikirleriniz var ama kimseye soramıyorsunuz. Ben sizin yerinize hocama soracağım. Bugünkü ilk konumuz da vajinismus olacak. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Biz deyiz. Teşekkür ederiz. Hocam bugün sizinle vajinismusu konuşacağız. Kimsenin soramadığı soruları ben size soracağım. Ee, Instagram'dan bize gelen sorular. Haydi gel benimle sor kısmında yaşanılan hikayeleri size ileteceğim. Ama öncesinde başlamak istiyorum. Vajinismus nedir?
E, vajinismus e, çoğu e, evli çiftlerin korkulu rüyası olmuş. Sadece bayanların değil, erkeklerin de korkulu rüyası. Bunu ilerleyen dakikalarda açarak anlatacağız zaten. Neden böyle bir şey ortaya çıkıyor?
Hı hı.
Sonuçları ne oluyor? Erkekler ne hissediyor, ne düşünüyor? Bu vajinismus tedavi edilmezse ne olur? İş nereye gider? Belki e, sorularınızın içinde varsa e, cevap vermeye çalışacağız.
Kesinlikle var hocam, olmaz mı? Hocam bu vajinismus dediğimiz e, rahatsızlık mı diyelim, hastalık mı? E, ne hissettiriyor karşısındaki kişiye?
Öncelikle e, vajinismusu e, ne olduğundan bahsetmek gerekiyor.
Hı hı.
Vajinismus e, kadınların daha çok kafasında büyüttüğü olaylardan dolayı kendilerini ilişkiye hazır hissedememe halidir.
Evet.
Bunun neticesinde kafasında o kadar olmaz hale getiriyor ki ilişki sırasında bir panik hali oluyor.
Hı hı.
Endişe, korku, kaygılar ön plana çıkıyor.
Burada e, kadın ne hissediyor? Endişe, kaygı hissediyor. Peki karşı taraf bunu hissedebiliyor mu onu? E, yani nasıl bir şey oluyor?
Erkekler ilk planda hissedemiyor. Çünkü e, kadınların ne düşündüğünü o an paylaşamadıkları için tam normal bir ilişki olacak diye hayal ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat ilerleyen dakikalarda bakıyor ki iş öyle gitmiyor. Film öyle devam etmiyor.
Peki bu rahatsızlığın tedavisini nasıl yapacağız?
Tedavisi sebeplerine bağlı daha çok. Sebepleri nedir diye konuşacak olursak, dediğimiz gibi kadınların kafasında büyüttüğü şeyler, efsaneler diyelim.
Evet.
Bunlar ne olabilir? Mesela şöyle örnek vermek gerekirse, eskiden E, kızlar evleneceği zaman nedimeleri olurdu.
Evet.
E, nedimeler bunları bir şekilde anlatmaya çalışır. İyi ya da kötü, doğru yanlış bir şeyler anlatırlardı. Fakat anlattıklarının e, kızların kafasında oluşturduğu etki farklı olabiliyor. Bir hastam e, olmuştu. E, sordum ne söyledi? Hiçbir şey söylemedi, söylemedi. Biraz daha sıkıştırınca dedi ki ablam bir şeyler söylemişti. Peki ne söylemişti abla?
Hı hı.
Dedi ki canın çok acımayacak. Bu ne demek? Canın acıyacak.
Acı.
Ama bu acı mayalana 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 çok acıyacak hale geliyor. Yani şunu demek istiyorum. Kafasındaki olumsuz bir şeyi arttırıyor, arttırıyor.
Eşiğini söyleyemiyor bir yerde, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Halbuki e, öyle söylemese daha kolay olacak karşısındaki için.
O daha kolay olacak. E, bu işlerin daha uygun, daha e, kolay hali anlatılması gerekiyor. Yani e, kızların çoğu şunu düşünüyor. Efendim canım çok acıyacak. Ya da çok fazla kanamam olacak. Yırtılacak. Şu olacak, bu olacak. İçimde bombalar patlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Bunun gibi bir sürü şey kafasında canlandırıyor. Bu ne yapıyor? Bir korku, bir endişe, bir kaygı.
O yüzden de kasıyor kendini.
Aynen öyle. Kendini kasıyor, bacaklarını kapatıyor.
Hı hı.
Ee, bu vajinanın mesela girişinde kaslar vardır. Bu kasları kasınca girişin imkansız hale geldiğini görüyoruz.
Hı hı. Mümkün olmuyor tabii ki.
Onun için mümkün olduğunca e, bunların kafadan çıkarılması gerekiyor.
Bu bir psikolojik etkisi oluyor o zaman hocam, değil mi?
Tabii ki zaten çoğu zaman psikolojiktir. Çoğu zaman psikolojiktir.
Öyle mi? Hı hı.
Ee, onun için ilk ilişkide ortaya çıkar.
Evet.
Fakat bunun yanı sıra şu da olabiliyor. İkinci, üçüncü ilişkilerde ortaya çıkabilen durumları var. Bunlara örnek vermek gerekirse, yani şunu söylemek lazım. Ee, erkeğin burada çok önemli bir vazifesi var.
Evet.
Cinselliği kadına çok güzel sunması lazım.
Evet.
Çok güzel ikram etmesi lazım. Kötü ikram ettiğinde işler ters gidiyor. Şunu söylemek istiyoruz özellikle erkeklere. Olay sadece yataktaki üç beş dakikalık egzersiz değil. Onun öncesinde muhakkak tatlı hoş bir muhabbet gerekiyor. Bu çok önemli. Yani kadınların tatmin olması lazım. Ruhunun tatmin olması lazım. Kendini güvenli bir şekilde erkeğine bırakması lazım. Rahatlaması lazım.
Evet.
Burayı yaptırabilirsek erkeklere iş çözülüyor. Yani kadın kendini güvende hissetmesi lazım.
Hocam bu konuştuğumuz psikolojik tarafıydı. Bunun başka bir sebebi var mı yoksa bu hastalık sadece psikolojik olarak mı ortaya çıkıyor?
Çoğunlukla psikolojik olarak ortaya çıkıyor. E, fakat e, kadınlarda bazı geçirilmiş hastalıklar, ameliyatlar, doğum travmaları e, bunlardan sonra da ortaya çıkabiliyor. Fakat daha çok karşılaştığım primer şeklidir. Yani ilk ilişkide ortaya çıkan şeklidir. Nadiren şu da olabiliyor. Evlilik gayet güzel gidiyordu. Düzenli bir cinsel hayatları vardır. Fakat bir süre sonra eşler arasındaki tartışmalar, güç kavgaları, taht kavgaları diyelim.
Hı hı.
E, ailelerin işin içine girmesiyle birlikte gelin kaynana çekişmeleri falan derken kadınlar e, kendilerini ya da eşlerini cezalandırmak gibi bir e, şeyin altına girebiliyor.
Misyon yüklüyor kendine.
Tabii içgüdüsel olarak o yola gidebiliyor. E, sevmediği bir kişiyle ilişkiye girmek istemeyebiliyor. Bazen e, şu da olabiliyor. Kadınlar eşlerini aldatıyorlar. Aldattıkları için de eşleriyle ilişkiye girmek istemiyorlar.
Hocam istememe hali de mi vajinismus oluyor?
İstememe hali vajinismustur. Yani bu zaten psikolojik bir kavramdır.
Evet.
E, bu e, istememe psikolojik de olabilir. Bir ağrıdan dolayı da olabilir. Bir ağrı acıdan dolayı da olabilir.
Hı hı.
Böyle bir e, utangaçlık, günahkarlık, suçluluk hissinden de olabilir.
Kendi istemiyor, ondan da olabiliyor. Anladım. Yani bu durumda e, tedavi için neler yapmalıyız?
Vajinismusun tedavisi mümkündür. Biraz çiftlerin gayret göstermesi gerekiyor. Burada erkeğe çok önemli görevler düşüyor. Erkekler biraz daha hoşgörülü, biraz daha fedakar davranması gerekiyor. Yani bir nevi doktor gibi yaklaşması gerekiyor eşine. Çünkü buradaki en önemli tedavi edilecek kısım bayandaki problemlerdir. Burada cinsel terapinin çok önemli rolü var. Cinsel terapi neyi içeriyor? Ne, cinsel terapi deyince neyi anlayacağız?
Hocam peki bu cinsel terapiyi, çok özür diliyorum lafa girdim. Cinsel terapiyi evlilikten önce almak daha mantıklı olmaz mı? Bu hani e, kulaktan dolma bilgilerle az önce bahsettiğimiz birinin kadına anlatması değil de cinsel terapiyle evliliğe başlamak daha mantıklı olmaz mı sizce?
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki genç arkadaşlar evlenirken Herhangi bir hazırlık yapmıyorlar. Herhangi bir araştırmaları yok, herhangi bir incelemeleri yok. Cinsellik başlı başına bir derya. Bu konuda mutlaka bir destek almaları lazım. Biz bunu öneriyoruz. Mümkünse evlenmeden önce evliliğin arefesinde muhakkak bir oturalım, konuşalım, bir saat, iki saat bir seminer tarzında, soru cevap şeklinde bir tanıtım, bir anlatım, bir eğitim programı yapalım diye düşünüyoruz. Bu şekilde gelen evli çiftler var. Çok fayda gördüklerini söylüyorlar. E, balayına gidecekler. Öncesinde muhakkak görüşme talep ediyorlar. Nedir bunun mantığı? Siz yani bir haftalık, bir haftalık bir programa ya da tatile çıkacak olsanız iki üç ay öncesinden araştırma yapıyorsunuz. Nerede yiyelim, ne içelim, nerede konaklayalım, nerelere gezelim, görelim ama hayatınızın geri kalanını bir cinsellikle geçireceksiniz.
Evet.
Fakat hiçbir araştırmanız, eğitiminiz yok. Bu da bir sürü problemi peşinde getiriyor. Yani daha önce siz bu, bu yoldan hiç gitmemişsiniz. E, haliyle de bu gitmeniz yolda başka engellerle, problemlerle karşılaşabiliyorsunuz ve takılıp kalıyorsunuz. İlk engelde tökezliyorsunuz.
O yüzden bir cinsel terapistten yardım alıyoruz ve e, ilerlememiz daha kolay oluyor. Daha sağlıklı bir ilişki içerisinde oluyoruz.
Aynen o şekilde oluyor. En ideali bu. E, eğer olmazsa ne yapıyoruz? Sıkıntıyla karşı sıkıntılı bir şekilde mecburen oturup görüşüyoruz.
Hastalık geldi başımıza.
Şimdi burada e, tedavide ne yapıyoruz? Öncelikle kafadaki bu olumsuz fikirleri olumlu hale getiriyoruz. Yani yanlış öğrenilmiş şeyler doğrusuyla yer değiştiriyor.
Bunu aslında başta yapsak daha kolay olacaktı. Hastalık gelince biraz daha zor oluyor değil mi? Yer değiştirmesi.
Hastalığın şiddeti artıyor, miktarı artıyor.
Biraz. Evet.
Yani önceden şunu düşünüyor. Benim vajinam küçük, o kocaman organ oraya nasıl girecek diye düşündükçe içinden çıkılmaz hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Başında yakalasak iş daha kolay çözülecek. Yani şunu söyleyebilir. Doğumda oradan kocaman bebek başı çıkıyor.
Hı hı.
Bu kadar genişleyebiliyor. Yani e, kadınların vajeni tanıması lazım.
Evet.
Bu organ esneyebilen, genişleyebilen bir organdır. Oradan bir bebek başı çıkabiliyor. Ve e, ilişki sırasında hiçbir ağrı, yanma, sızlama olmuyor.
Evet.
Bu fikirleri ispat ederek kafasına sokmamız lazım.
Hocam şimdi bunun da bir rahatsızlık mı olduğunu yoksa normal mi olduğunu kişiler kendisi anlasa bile kimseye soramıyorlar. Tabii ki bizim de programımız bunu amaçladığı için şimdi bizi izledikleri zaman aslında bir yerde biraz yardımcı olmuş olacağız ama eğer yardımcı olamadık, size danıştılar ya da etrafındaki bir hekime danıştılar. Bunun e, süresi ne kadar, iyileşme süresi ne olur?
Tedavinin süresi hastalığın şiddetiyle ilişkili bir kavram. Yani hastalık ne kadar şiddetliyse tedavisi biraz daha uzun sürüyor. Ve çiftlerin biraz daha gayret göstermesi gerekiyor. Yani bu hastalık öyle bir şey ki e, ön sevişmeye izin veriyor. Her şey iyi gidiyor. Sadece birleşmeye geldiğinde engel oluyor olabilir.
Evet.
Ta ki erkek kadına yaklaştığında daha dokunur dokunmaz kadında böyle yaygın bir sıçrama, titreme, bir panik hali, endişe, korku, kaygının olduğu bir halde de olabilir. Bu kadar geniş bir spektrumu var. Onun için hangi aşamada geldiği önemli. Fakat dört beş seansta bu hastalığın tamamen çözüldüğünü görebiliyoruz. Tedavisi mümkün.
Çok da zor değil diye düşünüyorum.
Çok da zor değil. Bu tedaviyi geciktirdikçe ne oluyor? Sağdan soldan yanlış bilgiler işin içine giriyor.
Daha da büyüyor.
Aynen öyle. Yani bir çorbayı iki üç aşçının yapması gibi. E, iş,
Tuzu mu eksik kaldı?
bu sefer her gelen bir şey ekleyince yenmez hale geliyor çorba.
Terbiyesi mi yok? Aynen.
Onun için en kısa zamanda bir e, cinsel terapi uzmanına başvurmaları önerilir.
Hocam şimdi bize sosyal medyadan gelen sorulara geçeceğiz. Programımızın Haydi Gel Benimle Sor kısmına. Size yaşanmış birkaç hikaye ve onun sorularını okuyacağım ve seyircilerimize buradan neler söyleyeceğiz bakalım. İki senelik evliyim. Hocam merhaba. İki senelik evliyim. Eşimle severek evlendim. İleri derecede vajinismus hastasıyım. Hayatımda her şey çok güzel ama vajinismus yüzünden ölmek istiyorum. Böyle bir hastalığımın olacağı aklımın ucundan bile geçmezdi. Öğretmenim aklımı çocuklarla dağıtıyorum. Sürekli yeni yemek, tatlı tarifleri deniyorum. Kadın doğum doktoruna gittim. Fiziksel hiçbir problemim yokmuş. Psikolojik destek almamı önerdi, aldım. Neredeyse her gün eşimle birlikte olmaya çalışıyoruz. Vajina içerisinde bir duvar olduğunu söylüyor. Eskisi gibi kendimi de kasmıyorum ama ne yapmalıyım?
Şimdi burada şunu söylemek lazım. İyi giden bir ilişki var. Yani bu vajinismus vakası çok şiddetli değil. Fakat birleşme anına geldiğinde sıkıntı yaşıyorlar. Yani orada bir duvar var. Her şey iyi gidiyor.
Evet.
Muhabbet güzel, aşk var. Ee, ön sevişme oluyor. Fakat koit dediğimiz e, cinsel birleşmeye gelindiğinde istemli kaslarını kastığı için içeri giremiyor erkek.
Hı hı. Evet.
Ve bu Devam ettikçe kadın da suçluluk duygusu oluşturuyor. Eşine karşı görevini yapamadığını hissediyor. Kendinde yetersizlik hissediyor diye gidiyor.
Evet.
Olan vaka bu. Aslında e, kadın doğuma gittiğinde herhangi bir problem yok dedi. Normalde biraz şiddetli olan vajinismus vakaları kadın doğum muayenesinde de izin vermezler. Kadın doğumcunun yaklaşmasına izin vermezler.
İzin vermiyor.
Müdahale etmesinde, dokunmasına ya da bir spekulum yerleştirmesine izin vermezler. Fakat burada kadın doğumcuda herhangi bir problem yok.
Evet.
Olan şey biraz aynen öyle.
Yani öyle olduğunu söylüyor. Bir problem olmadığını söylüyor. Yani bir cinsel terapi uzmanına danışması daha uygun olacak gibi gözüküyor burada.
Bir iki seansta düzelir diye düşünüyorum.
Ee, diğer sorumuz hocam. Ee, hocam merhaba, çekiniyorum yazmaya. Zaten problem burada, çekiniyorum yazmaya yazmışlar. Biz çekinen, kimseye sorulamayan soruları burada cevaplayacağız. üç aylık evliyim demiş. Ee, ilk gün çok zor olmuştu. Daha sonra da acı çekiyordum. Doktora gittim, bir krem verdi. Yara olduğunu söyledi. Kremi kullandım. Yara geçti ama sırf yaradan dolayı ilişkinin net bir şekilde olmadığını sanıyordum. Sonrasında şunu fark ettik. Sadece tek bir pozisyonda ilişkiye girebiliyoruz. Başka hiçbir türlü olmuyor. Çok da ayrıntılı yazmak istemiyorum ama kısaca sade bir şekilde yapabiliyoruz. Başkası yok. Sorun nedir? Sizce benim gibi olan var mı? Vajinismus muyum yoksa başka bir rahatsızlığım mı var diyor.
Bu bir vajinismus vakası. E, vajinismusun e, çok şiddetli olmadığı vakalardan biri. E, cinsellikte herhangi bir ağrı, acı olmaz. Fakat yeterince tamamlanmamış öncesi hazırlıklar vardır.
Hı hı.
Onlar tamamlanmadığında hızlı bir şekilde geçildiğinde vajina hazır olmaz ve zorlanmaya gelmez. Şimdi vajina öyle bir şey ki e, ön sevişmede yavaş yavaş genişlemeye başlar, ıslanmaya başlar, kabarmaya başlar. Belli bir süre sonra ilişkiye elverişli hale gelir. Bu aşamalar atlandığında penis oraya zorla girmeye çalışıyor, yırtıklar, yaralanmalar oluyor. Ve bir süre sonra bunlar ağrı, acı veriyor kadına.
Evet.
Bunun sonrasında da kadın ilişkiden kaçınıyor. Al sana vajinismus.
Bu da bir vajinismus.
Ha, sonrasında ne oluyor? Ee, hani çok e, sorulan sorulardan bir tanesidir. E, vajinismus olan kadınlar gebe kalabilir mi? Evet, gebe kalabilir. Ama ya zor olur ya da tek bir pozisyonda olur. Şimdi buradaki hastamız da e, tek bir pozisyonda olabildiğini söylüyor.
Evet.
E, onun dışında hiçbir pozisyon deneyemiyorlar. Çünkü e, bacaklarını kasıyordur. Bacaklarının kasıldığı bir pozisyonu ancak e, yapabiliyorlardır.
Yapabiliyorlar.
Onun için gebelik de olur ama e, ömür boyu tedavi etmezse bu sıkıntıyla yüzleşmek zorunda kalacak.
Yaşayacak. Hocam son sorumuzu da soruyorum. Ee, diyor ki merhaba hocam, yaklaşık dört aydır eşimle bir şey yaşayamıyoruz. Sadece bir defa oldu, canım çok yandı. Şimdi de korkuyorum tekrar denemeye. Stresten çok ıslanma olmuyor. Sevişme çok normalken sıra birleşmeye gelince çok panikliyorum. Bunu nasıl aşarım? Bir türlü çare bulamadım.
İşte bu vaka daha şiddetli bir vaka. Hiç yaklaşamıyor. E, olayın daha başındayken stres, kaygı, endişe hali var. Bacaklarını kapatıyor. Hiçbir olanak vermiyor. Yani bunun en kısa zamanda cinsel terapi uzmanına görünmesi lazım. Ee, söylediğim gibi dört beş seansta çözümü var. Çok rahat bir şekilde çözülür. Burada erkekleri biraz düşünmek lazım. Erkekler e, işin daha ağır boyutunu belki yaşıyorlar ama çok görünmüyor.
Evet.
Yani bir erkek tarafı gözünden bakalım. Ee, evlilik hayal ediyor. Bir aşk, bir cinsellik hayal ediyor. Onun hayaliyle bekliyor yıllarca. Sonra evleniyor, yatağa giriyor. Bakıyor ki her şey hüsran.
İstediği gibi olmuyor.
Yani
Ee, çokça soru vardı hocam bununla alakalı. Çok e, sorular var. Hepsi de genellikle aynı şeyden müzdarip. Yani e, neden olmuyor, bir türlü yapamıyorum, işte acaba hasta mıyım değil miyim, kimseye soramıyorum, ne yapmam gerekiyor? Hep böyle sorular geldi. İçinden birkaç tanesini seçtik. Ama e, genel bir çok sık görülen bir rahatsızlık olduğunu düşünüyorum.
toplumda yüzde on beş civarında görülüyor diye rapor ediliyor. Fakat bunların hepsini saptayamadığımız için gerçek oranı bilemiyoruz. Yani yüzde on beşten fazladır.
Gelmeyenler var, konuşmayanlar var.
Tabii ki söyleyemiyorum, kimseye danışamıyorum, arkadaşıma söylüyorum o kadar.
Evet.
Yani e, burada şu sıkıntı var. Bu işin uzmanına ulaşma problemi var.
Evet.
Çünkü mesela kadın doğuma gidiyor, e, herhangi bir problem yok diyor. Evine dönüyor, orada bitiyor.
Orada da bırakıyor. Halbuki hocam e, peki doktor hekimlerimizin de yönlendirmesi gerekmez mi burada?
Şimdi cinsel terapi uzmanlığı her şeyden farklı bir şey.
Hı hı.
Yani ben üroloji uzmanıyım.
Evet.
E, fakat üroloji uzmanı olmak yeterli değil cinsel terapi uzmanı olmak için. Bizim aldığımız eğitimler yıllarca devam etti. Bu, bu eğitimleri kadın doğumcu arkadaşlar da aldı. Psikiyatrist arkadaşlar da aldı. Fakat almayanlar çok işin içine giremiyor.
Giremiyorlar. O yüzden de bilemiyorlar.
Tabii ki yani işi sadece cerrahi boyutuyla ilgilenen arkadaşlarımız var.
Evet.
Ama işin e, asıl cinsellik gözüyle baktığında psikolojik tarafı ağır basıyor.
Psikolojik kısmı.
Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen oranda olaylar psikolojik oluyor. Ve biz bir cerrah olarak bunlarla ilgilenmek istemiyoruz belki ama Bunlar toplumda daha ağırlıklı olan kesim.
Evliliğin bitmesine sebep olan birçok etkenlerden bir tanesi.
Aynen o şekilde biz de ilgilenmezsek kim ilgilenecek?
Doğru.
Yani topluma karşı bir vazifemiz.
İyi ki varsınız hocam. <laughs> İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hocam, çayımızı içtik, kahvelerimizi içtik, sohbetimizi ettik, bilgilerimizi paylaştık ve sonuna geldik videomuzun. Ne söylemek istersiniz?
Cinsellik hayatımızda gerçekten çok önemli bir yeri var. Birçok problem yaşayabiliriz. Biz zaten bu problemleri aşmak için, bir yol göstermek için bu programları çekiyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz.
Evet. Hocam, e, siz de anlatıyorsunuz. Biz de buradan e, seyircilerimizi, bizi izleyenleri bilgilendirmiş olduk. Hocam, hastalıkla ilgili paylaşımlarımızı yaptık, bilgilerimizi verdik. Şimdi YouTube kanalımızla ilgili yapılması gerekenleri efendim sizlere açıklıyoruz. Şu kameraya açıklıyorum hemen. Bildirimleri açıyorsunuz, bizi takip ediyorsunuz ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.